Hayvanat bahçesinde.
Baba, daha çok yol var mı? Gelmedik mi?
Biraz daha var oğlum. Hayvanat bahçesi şehir dışında. Bak burası Darıca.
Baba, hayvanlar hayvanat bahçesinde birbirlerini yemezler mi?
Hayır oğlum. Orada aslanlar kapalı bir bahçede, balıklar ayrı ayrı akvaryumlarda, kuşlar da kocaman kafeslerde yaşıyor.
Baba, fillerle zürafaları da görecek miyiz?
İşte geldik oğlum. Otobüsten inelim, bilet alalım.
Baba, burada atlar da var mı?
Sabırlı ol. Yavaş yavaş hayvanat bahçesini dolaşacağız.
Aa, bak, burada yavru bir at var.
O at değil, zebra. Ayrıca atın yavrusuna tay diyoruz.
<laughs> Ne komik. Zebra pijamalı eşek gibi.
Zebraların hepsi pijamalı oğlum. Bak burada geyikler ve karacalar var.
Hangisi karaca?
Şuradaki karaca. Oradaki büyük boynuzlu hayvan da geyik.
Baba, aslanlar nerede?
İşte burada. Bak, burada bir de kaplan var.
Baba, kaplanlar her şeyi yer mi?
Hayır, her şeyi yiyemez. Sadece et yerler.
Aa, baba, bak. Bu kuşların gagası torba gibi.
Onlar pelikan.
Çok büyükler. Uçabilirler mi?
Evet, uçabilirler ama bütün kuşlar uçamaz.
Hangileri uçamaz?
Mesela penguenler, tavuklar uçamaz.
Baba, burada bir yılan uyuyor.
Dinleniyor, uyumuyor. Hayvanlardan hangisini beğendin?
Bunu beğendim.
Bu yılanın adı kobra. Evet, güzel bir hayvan ama çok tehlikeli. Sen yılanlardan korkmuyor musun?
Şimdi korkmuyorum. Çünkü şimdi buraya gelemez. Değil mi? Balıklara bakalım mı?
Akıllı çocuk, haydi gel. Belki timsahları da görürüz.
Timsahlar beni yiyebilir mi?
Timsahlar her canlıyı yiyebilir. Ama insanlar hayvanlardan daha güçlü oğlum. Çünkü biz akıllıyız. Ama maalesef vahşi hayvanları, boynuzları, dişleri, kürkleri için öldürüyoruz.
Biliyorum baba. Okulda da öğreniyoruz. Bunun için ben hayvanlara kötü bir şey yapmıyorum.
Ne yapmıyorsun mesela?
Mesela bazı çocuklar gibi köpeklere taş atmıyorum, kedilerin kuyruğuna basmıyorum.
Aferin aslan oğluma.